Arkadaşlar, Shih Tzu bebeklerimiz bir aylık oldular. Öğrenmez demeyin. Bir aylık bebekler pede çiş yapmasını öğrendiler. Yattıkları yere yapmıyorlar gördüğünüz gibi. Tertemiz. Daha bir aylık yavru. Pede yapmaya alıştılar bile. Ara sıra betona da yapıyorlar. Ama çok nadir. Ama yattıkları yere asla yapmıyorlar. Çok akıllı bunlar. Çok akıllı. Çok akıllı. Daha yeni şimdi yaptı bir tanesi. Çünkü annelerini yeni emdiler. Aşkım. Çok akıllı değil mi senin bebeklerin? Ne yaptın sen? Çişli yere gittin yattın.